Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte React'ta Toast Notification komponenti yapacağız ve bu komponenti de Create Portal ile sarmalayacağız arkadaşlar. O zaman hazırsak başlayalım yavaştan. Evet, ben daha öncesinde projemi Vite'le oluşturdum arkadaşlar ve içerisine zaman kaybı olmasın diye bir CSS'lerimi yerleştirdim. Şöyle size de göstereyim. Kullanacağımız 3 ayrı Toast Notification olacak. Bunların bir tanesi error, yani error durumlarında göstereceğimiz ve info, bilgilendirme durumlarında gösterebileceğimiz ve success aslında işlemin onaylandığına dair bilgileri göstereceğiz burada da. Ve onun için asset altında da bir Sass dosyası oluşturdum arkadaşlar. Çok basit düzeyde dediğim gibi işte info, error durumlarında ve success durumlarında aslında bir nevi stillerini oluşturdum diyebilirim öncesinde. Evet, bunun için arkadaşlar ilk önce ben bir toast page komponenti oluşturmak istiyorum. Bunu da bir pages olarak algılasak daha iyi olur. Şimdi bir route sistemi oluşturmamıza gerek yok. Şöyle pages oluşturuyorum. Pages altında da işte toast page.jsx dedim arkadaşlar. Ve ben bunu app.jsx'te kullanmadığım divleri siliyorum arkadaşlar. Ve buraya toast page'i çağırıyorum. Çağırmadan önce projemizi de ayağa kaldıralım. Gerçi ayaktaymış. Tekrardan npm run dev diyorum arkadaşlar. Harika. Şöyle. Evet. Gördüğümüz gibi toast page geldi. Evet. Burada kullanacağımız bir state'imiz yok arkadaşlar. Logomuzu kullanmayacağız. Bu state'in importunu da sildim. Harika. Şimdi toast page.js'e geldiğimizde arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şurada bir stil dosyamızı import edelim ilk önce. Toast.sass'ı import ettim. Bir state oluşturacağım ben burada. Ve state'in ismi de toast array olacak arkadaşlar. Aslında her oluşturmak istediğimiz toast'u biz bunların içerisinde tutacağız. Boş bir array veriyorum initial değeri olarak da. Harika. Şurayı sildim. Ve şimdi burada toast page'de de şurayı silip şöyle class name olarak toast container diyorum. Ve bunun içerisine şimdilik sadece bir buton ekleyeceğim arkadaşlar. Bu da bizim ne olacak? Bize bir create toast desin bu. Ve burada da on click işleminde de gelecek buradan bize handle create toast'u çağırsın arkadaşlar. Şöyle burada da fonksiyonu hemen oluşturuyorum. Handle create toast dedim.
Harika. Şimdi tekrardan gelecek bize. Şimdi biz burada oluşturmak istediğimiz ne olsun? İlk değer olarak biz bir success oluşturalım. Şimdi buradan string olarak yolluyorum ama şöyle buradan da aslında ben de type ve title almam gerekiyor. Ona göre yollayalım. Success dedim. Ve buradan da işte success toast diyelim. Okey. Şimdi bizim type ve title arkadaşlar, bunun içerisinde set toast array'e yollamamız gerekiyor. Nasıl yollayacağız bunu? Hemen şöyle set toast array'i alıyorum. Şöyle obje açtım. Ve buranın öncesinde, yani biz bunu tek tek yollayacağız ya. Öncesinde olan datamızı da almamız gerekiyor bizim için. O dataları kaybetmeyelim. Yoksa tek tek pushlar içerisine. Onu da birazdan gösteririm size. Şöyle ID olarak arkadaşlar ben new date fonksiyonundan yararlanacağım. New date'in get UTC milliseconds'ından yararlanacağım. Ve ID title olarak zaten type olarak yollayalım bunu direkt. Ve title yollayalım. Save dediğimde diğerlerini de almış olacağız arkadaşlar. Bir de komponente ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle toast komponentini de şurada bir oluşturalım istiyorum. Components altına geldiğimde new folder diyorum. Burada toast oluşturdum. Ve burada toast nokta sass diyeceğim. Evet, burada toast nokta jsx diyeceğim arkadaşlar. Burada ben komponenti oluşturdum. Burada da importunu yapalım. Import toast. Evet, kendisi zaten importladı bizim için. Gördüğümüz gibi toast komponentimiz de geldi buraya. Daha şunu create success toast diye ayıralım. Şimdi toast container'ına ben bu hem toast array'i yollayacağım arkadaşlar. Hem de set toast array'i yollayacağım. Set toast array olarak yolluyorum. Ve burada toast komponentimizi artık oluşturabiliriz. Evet, toast komponentimizde ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle div'i aşağıya aldım. Ben burada videonun başlangıcında dediğim gibi React DOM kullanacağım arkadaşlar. Burada import React DOM diyorum. From React DOM'dan geleceğini söylüyorum arkadaşlar. Burada diyorum ki React DOM nokta create portal diyorum ve return'ü bu şekilde açıyorum arkadaşlar. <coughs> Çok özür diliyorum. Burada da Toast'u oluşturuyorum arkadaşlar class name içerisinde. Ve burada aslında bize gelecek olan dışarıdan gönderdiğimiz toast array'i mapleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle toast array diyeceğim. Fakat ilk önce şuradan bir props da alalım istiyorum. Const dedim. Toast array set toast array'i bize props'tan al diyoruz. Harika. Burayı da sildim. Şimdi toast array'i biz mapleyeceğiz. Şöyle mapledim. Item ve key olarak alıyorum bunu arkadaşlar. Bunu toast diye de alabiliriz. Fark etmez. Burada da bir toast item component oluşturacağız arkadaşlar. Da şunu da şu şekilde oluşturayım. Şimdilik toast'un içerisine toast item diye bir component de oluşturdum. Harika. Şu anda bizim aslında toast item componentine göndereceğimiz değerleri konuşacağız. Şunu aşağıya aldığımda şuradan arkadaşlar şöyle const delete toast'a şöyle bir oluşturalım fonksiyonunu. Burada kalsın. Hatta gerçi şu anlık doldurmayalım da şimdi toast item'a biraz da öncelik vermek istiyorum. Ondan sonrasında bunu da doldurmuş oluruz birlikte. Ve arkadaşlar create portal'ın sonuna, hatta sonundan önce yani div tarafına da burada document nokta get element by id diyerek toast'u alıyorum arkadaşlar. Ve bunu oluştururken de index.html'de benim div id root'un altına hemen şöyle bir toast diye bir div daha oluşturup index.html'ini de kapatıyorum. Şurayı yanlış yazmışım sanırım, ondan dolayı gelmiyor. Evet, harika. Şu anda bu toast componentimiz de hazır ve şimdi toast item'ı hazırlayalım arkadaşlar. Burada artık componentimizin class'ını, yani divlerimizin class'ını verebiliriz. Şöyle burada vereceğimiz class'lar toast item olacak. Toast tire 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 item tire tire dışarıdan gelecek type'ı, yani bizim success mi, danger mı, info mu olduğunu belli edeceğimiz type'lar bunlar. Ve şöyle buradan aslında dışarıdan yolladıklarımızı bir alalım. Type yolluyorum, title yolluyorum. Delete toast alıyorum. Şöyle props'tan geldiğini söylüyorum. Daha unuttuğumuz bir şey varsa da ekleriz sonrasında. Burada da bir state oluşturacağız tabii ki de. Close animation varsa close animation class'ını ekle, yoksa da boş bir string ekle. Şurayı da kapattım. React'ın tarafına gelince de şuradan bir use state'imizi de oluşturalım hemen.
Şöyle const close animation dedim, set close animation. Bunun ilk değerinde false verdim arkadaşlar. Şöyle de kapattım. Harika. Şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen aşağı bir div daha açıyorum. Ve bunun class name'ine de toast item content dedim. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar content'in altında da şöyle bir div daha oluşturacağım. Bu da bizim ikonumuza tekabül edecek arkadaşlar. Toast item icon dedim. Bir div daha açacağım burada. Bu divin class name'i de toast item title olacak. Şuradan bir div daha oluşturacağım. Bu da arkadaşlar bizim aslında toast'umuzu kapatacağımız yer. X butonu da olabilir, X ikonu da olabilir. Buna siz de karar verebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, aslında biz bu tarafta artık oluşturmaya başlayalım. Close icon dedim. Şöyle yukarıdan da bunu import edelim tabii ki de. Import close icon from icons'un altında close ikonu aldım arkadaşlar. Şimdi buna ikonlarını koyalım istiyorum. Şöyle bir function oluşturalım hemen. Const get icon. Şöyle buradan type alsın bize. Aslında type'da değil de icon type alsın. Icon type. Şurada da function'ımızı açalım şöyle. Evet, burada arkadaşlar yapmamız gereken ne yapacağız burada? Bir object literal kullanacağız. Şöyle icon types diye bir obje oluşturdum. Ve bunun içerisine de diyorum ki success mi bu? Success ise success ikonu göster. Danger mı? Danger değil, pardon. Error. Error'sa da gel burada error ikonu göster. Info'ysa da gel burada info ikonu göster. Şimdi bunları import etmesi kaldı. Şöyle hemen hızlı bir şekilde import edelim. Ve burada diyoruz ki arkadaşlar return icon types'ın içerisinde gelen bir ikon varsa bunu return et. Eğer yoksa da gel burada Bize bu ikonu, bu emojiyi döndür. Okey. Şimdi get ikonu arkadaşlar, toast item ikon içerisinde kullanacağız. Get icon dedim ve buradan da type yollayacağım ben bu kısma. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz toastumuz çalışıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde gelmiş. Bir de buna close ikonumuza da width height değeri verelim. 30 dedim. Evet, değerine de 30 diyorum. Evet, gördüğünüz gibi o da geldi. Fakat bu 30 buna çok galiba. Bunu 25'e düşürdüm. Evet, böyle bir tık daha iyi diyebilirim. Tekrardan geliyorum ve bastığımda zaten kapanmıyor. Evet, şimdi arkadaşlar toast tarafında şöyle set toast array diyorum burada. Ve buradan ben bir önceki datasını da alıyorum bunun. Prev dedim. Bir önceki datasını filtreliyorum itemlarla ve item'ın içindeki ID bizim dışarıdan göndereceğimiz ID ile eşit değilse bunu filtrele diyoruz. Ve buradan da ID geleceğini de söyledim buna. Şimdi delete toast'u bir çalışıyor mu ona bakalım arkadaşlar. Şöyle burayı kapattım. Bu kısma on click yaptığında bizim için delete toast'u çalıştırabilir ve buradan da ID'sini yollayabilir. Şu kısmı da hemen şöyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım delete toast'umuz çalışıyor mu? Harika bir şekilde gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi de arkadaşlar toastumuzun kaç saniye duracağını ve üzerine geldiğinde de onu pause edip sonrasında resume yaptıracağız. Şöyle başlayalım ona da. Şöyle bir duration tanımlayalım hemen. Kaç olsun? Bizim için 5 saniye makuldür şu anda. Ve burada diyorum ki bir useeffect içerisinde useEffect'i import ediyorum. Hem de useRef'i import ediyorum. Burada ben set timeout'ları kullandığım vakitte useRef'i kullanacağım arkadaşlar burada. Şöyle const timer ref diyeceğim arkadaşlar. Ve buna da useRef'ten null değerini atayacağım. Bunu da arkadaşlar şöyle şu divimize vermek istiyorum. Şöyle useRef değil de Ref olarak timer ref vereceğim arkadaşlar. Harika. Şimdi use effect'imizi yazmaya başlayabiliriz. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Timer nokta ref'in current'ını alacağız arkadaşlar. Bu current içerisine de set timeout vereceğim ben. Şöyle bu timeout'ta burada artık yukarıda belirlediğimiz duration'ı verebiliriz buraya. Ve bu bittikten sonra da arkadaşlar ne yapacak bizim için? Set close animation'ı artık ben bir true'ya çekebileceğim buradan. Ve ardından arkadaşlar artık saniyesi de bittiği için onun görevi de bitmiş oluyor. Ve onu ben o toast array'inden benim bunu silmem gerekiyor. Bunu da delete toast ID olarak yollayabiliyorum arkadaşlar. Harika. Return'ünde de ne kullanacağız? Return'ü yani useEffect bittiğinde de clear timeout'u kullanıp timer ref'in içindeki current'ı alabiliriz arkadaşlar. Şöyle use effect'imizi yazdık. Tekrardan bastığımızda bakalım bizim için bir set timeout oluşturuyor mu kendisi? Bastım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ardından gördüğünüz gibi gittiğini gördük. Harika bir şekilde çalışıyor burası. Burada da arkadaşlar bunun da ilk değerini, yani initial değerini false belirliyorum. Ve ardından şurayı da aşağıya alacağım. Class name'leri ve burada, evet. Burada da arkadaşlar yapacağımız şey, eğer ki on mouse enter'sa neyi çalıştır bizim için? On mouse leave olduğunda da handle resume timer'ı çalıştıracak bizim için. Clear timeout olarak timer ref'in içindeki current'ı bir durduracak, aslında bir silecek ve ardından diyeceğiz ki set is mouse hover, yani artık mouse hover'ın üzerinde diyoruz yani. Artık yani mouse'un üzerine gelmiş bulunuyor. Bu handle pause timer'ı da bir deneyelim arkadaşlar. 2 saniye geçmeden üzerine geldiğimde mouse'la birlikte çektiğimde artık bunun hiç kapanmadığını göreceksiniz siz de. Bunun için de artık resume, yani devam etmesi gereken timer'a bakalım. Şöyle tekrardan timer ref'in içerisindeki current'ı alıyorum arkadaşlar. Ve buna diyorum ki set timeout yap yine. Şöyle direkt kendisi yazsın. Ne kadar yapacak bunu arkadaşlar? <laughs> Bunu duration kadar yapacak yine. Ve handle artık burada da delete toast ID gönderebiliriz.
Ve ardından set close animation'ı da artık true verebiliriz burada. Şimdi tekrardan bakalım istiyorum. Sayfayı yeniledim. Üzerine geldim ve geri çekildim. Bakalım kapanacak mı? Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kapandı arkadaşlar. Fark ettiyseniz toastların herhangi bir çıkış efekti yok. Bunu şu şekilde çözebiliriz. Şöyle const handle delete toast diye bir fonksiyon oluşturuyorum ben. Ve buna set timeout vereceğim arkadaşlar. 300 milisaniye sonrasında delete toast ID göndersin. Ve bunu artık delete toast ID kullandığımız yerlerde kullanabiliriz. Şöyle bunu da sildim. Sayfayı yeniliyorum. 3 tane toast oluşturdum. Evet, harika bir şekilde efektlerini uyguladı arkadaşlar. Burada handle resume timer'da bir yanlış yaptığımızı fark ettim. Burada set timeout'a duration vermişiz. Aslında burada duration değil de toast'un üzerine geldiğimiz saniyeyi de hesaplayıp aslında resume yaptığını, yani mouse'la üzerinden çıktığında toast'un üzerinden tekrardan o saniyeyi duration'dan çıkartmamız gerekiyor ki geriye kalan set timeout'unu tamamlayabilsin. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Şuraya bir state oluşturuyorum arkadaşlar. Remaining time diye. Use state'ine 0 veriyorum. Bu set remaining time'ı da arkadaşlar mouse'la üzerine geldiğimizde, yani handle pause timer'da uygulayacağız. Şöyle bunun içerisine time ref'in current'ını atabiliriz. Ve üzerinden çıktığında da, yani mouse leave olduğunda da şuraya hemen bir remaining diye bir const oluşturuyorum. Burada da Math.abs kullanarak remaining time'dan duration'ı çıkartıyorum arkadaşlar. Bu da bize geri kalan saniyeyi verecek. Duration yerine de remaining'i verdim ve sayfayı yeniliyorum. Deneyelim. Evet, şu anda 2 saniye geçti. Tekrardan üstüne geldim. Ve üzerinden çektiğimde geri kalan saniyeyi uyguladığını görüyoruz. Ve diğer toastlar için de arkadaşlar bunu yapalım. Şöyle error error dedim. Hatta bu stillere de gerek yok. Şunları da silebiliriz. Bunu da info için kullanalım.
Şöyle sayfayı yeniledim. Evet, diğer toastların da harika bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz arkadaşlar. Toast Notification komponentimiz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.